Yolculuğum, sanki her durağı bilinmeyen bir kader tarafından belirlenmiş gibi beni annemin eski komşusunun tarif ettiği o dar ve karanlık sokağa sürükledi. Bina, eski bir Osmanlı mimarisine sahipti. Dış cephesi dökülüyor, pencereleri sanki yıllardır gün ışığı görmemiş gibi kararmıştı. Kapıyı çaldım ve birkaç saniye sonra kapı yavaşça aralandı. Karşımda ne yaşlı ne de genç, gri sakallı, keskin ve yorgun gözlü bir adam duruyordu. Musa Hoca, "Buyur kızım," dedi. Sesi kuru ve ifadesizdi. Ancak beni içeri davet etmeden önce gözleri hızla yüzümden boynuma doğru kaydı ve anlık bir şaşkınlık ifadesi belirdi. "Geleceğini biliyordum," diye ekledi, yüzünde tarif edemediğim bir hüzünle. İçerisi dışarısı kadar karanlık ve garipti. Bir tütsü kokusu, kuru otlar ve yanık kahve kokusuna karışıyordu. Titreyerek Musa Hoca'nın karşısındaki sedire oturdum ve nefes nefese kapıların kilitlenmesinden kaybolan yüzüğe kadar yaşadığım her şeyi anlattım. Konuşmam bittiğinde hocanın gözleri artık acıyan ya da şüpheci değildi. Aksine pişmanlık ve korkuyla doluydu. "Kızım," dedi. Sesi şimdi daha alçaktı. "Bana gelmeden önce seni çok yormuşlar." Elini kaldırdı ve parmağıyla tam boynumun altındaki son zamanlarda sürekli kaşınan bir noktayı işaret etti. "Yüzüğün kaybolduğu gece onlar sana bir bağ attılar." Donup kalmıştım. Hiç kimseye bahsetmediğim bir detayı biliyordu. Yüzüğü anladım ama o bir tutam toprağın anlamı neydi? Hoca sanki zihnimi okuyormuş gibi o tutam toprağa sordu. "O toprak, annenden kalan gümüş yüzüğün yerinde bulduğun şey," dedi. Gözleri pencereden sızan loş ışıkta parlıyordu. "O toprak," diye devam etti, ürkütücü bir dinginlikle, "senin kabrinin yerini işaretliyor." Aylin'in duyduğu bu soğuk gerçekle yüzü bembeyaz oldu. Demek ki bu sadece bir rahatsızlık değil, bir sonun başlangıcıydı.